Asrın felaketinde bir çatlak dahi binalarında olmayan, dimdik ayakta kalan TOKİ'yi eleştirirken herkesi biraz daha insaflı olmaya davet ediyorum. Bugün deprem bölgesindeki herkes TOKİ konutlarında oturmak istiyor. Asrın felaketi sonrası maalesef ki öncelikler değişti. Biz orada vatandaşımız konteynerde yaşarken tabii ki asrın felaketi için çalışmalıydık. Şimdi öncelikler değiştiyse eğer büyük bir yıkımı bir an önce gidermek için tüm gücümüzle bölgeye seferber olduk. TOKİ'mizin İlk Evim Arsa projesinde geldiğimiz noktada bakın iki yüz otuz beş bin hak sahibi kardeşimiz var. Bunun yüz yedi bin beş yüz otuz dört hak sahibi için imar planları tamamlanmış. Kalanları da İnşallah çok kısa süre içerisinde tamamlanacak, verilecek. Yine bu proje kapsamında iki yüz elli bin İlk Evim projesiyle sosyal konut projesi yapmıştık. Bakın deprem bölgesi devam ederken yapılanlardan bahsediyorum. iki yüz elli bin sosyal konutun şu an iki yüz elli üç bin sekiz yüz kırk konutunun yapımı başladı. Yani başlamadı diyenler, orada bu işler unutuldu, bu işler yapılmadıysa yeni işler nasıl yapılacak diye algı yapmaya çalışan arkadaşlara söylüyorum. Milletimizin gönlünü her zaman olduğu gibi ferah tutmasını ve bize güvenmesini istiyorum.